Anadolu'muzun manevi mimarlarından ve Manisa'mızın büyük alimlerinden Haki Baba ve onun adına yaptırılan camiyle ilgili bugün çekimler yapacağız. Şimdi karşıdan Haki Baba Camisi'nin görüntülerini görüyorsunuz. Büyük bir yamaçta, tabi eskiden buralar yerleşim alanlarıymış. Ovalar sulu olduğu için, baltık olduğu için buralara yerleşmişler. Evet, Haki Baba Camii. Şimdi buralardan giriş yapacağız. Şöyle giriş merdivenlerine doğru gidiyorum. Evet, büyük bir evet yokuşa çıkacağız. Tabii nefes nefese kalmazsak şöyle göstereyim size. Evet. Şimdi Haki Baba Camii'nin evet giriş merdivenleri. Şimdilik buralardan yavaş yavaş çıkıyoruz. Evet, merdivenlerden çıktık. Sağda merhumun türbesi var. Türbe demeyelim de mezarı var. Evet, şurada mezarlıklar var. Alimlerin kaldığı mezarlar. Bunlar var. Sol tarafta da ana giriş kapısı var. Orijinal giriş kapısı. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Oradan çekimlerimize devam. Evet sevgili arkadaşlarımız, takipçilerimiz, aslında bundan burası imara açılmadan önce bu bölge asıl giriş kapısı, giriş yolu burasıydı. Tabi bu böyle şekil değildi. Sonra belediye ve Kültür Bakanlığı tarafından buralarda çevre düzenlemeleri yapıldı. Bu hale geldi. Şimdi giriş, asıl giriş yeri olanın yeri burasıydı. Ben bundan on on beş yıl önce geldiğimde buralarda farklı şeyler vardı. Haki Baba'nın camisinin çeşmesi, şadırvanıydı burası. Fakat daha sonra bu şadırvan düzelteceğiz diye belediye tarafından, hayırseverler tarafından buraları günümüzün mimari şekliyle, günümüzün imkanlarıyla bu hale geldi. Orijinalliği bitti. Bak burada Haki Baba Camii yayla suyu yazmaktadır.
Ama bunun orijinali bu değildi. Daha böyle orijinaldi, daha böyle alımlıydı. Fakat şimdi buralarda bu alımlı kalmadı. Şurada bir taş var. Dübek taşı mıdır, hayır taşı mıdır, nedir bilmiyorum. Eskiler daha iyi bilir. Buralar farklı bir kültüre sahipti. İmara açılınca Manisa değişti. Şuradan şöyle gösterelim. Şimdi şu merdivenler de yoktu. Buralarda sadece efendim yama yokuşlar vardı. Buralardan insanlar Haki Baba'nın evet mezarını ziyarete gelirlerdi. Yer evleri vardı buralarda. Bu yer evler yıkıldı. Evet, kentsel dönüşüme girerek başka şekil aldı. Şimdi Haki Baba Camii'ne giriyoruz. Camide görüntü aldıktan sonra Haki Baba merhumun kabrini ziyaret edeceğiz. Diğer ahirete göç etmiş olan din kardeşlerimize de mezarlarına gidip birer Fatiha, üçer İhlas-ı Şerif okuyacağız. Allah taksiratla affetsin. Bizlere de manevi alemde dua etsinler. Şimdi eskiden bu cami de böyle değildi. Daha sonra bu Kültür Bakanlığı tarafından restorasyona tabi tutuldu. Bu hale geldi. Şimdi kapı kilitli, aslında kapı açık olsaydı içerisini de gösterecektik ama kapı kilitli. Biz burada namaz kılmaya gittiğimizde kıble bu taraftaydı. Restorasyondan sonra kıblenin yönü bu tarafa doğru çevrildi. Ve sorduğumuzda aslında burasının cami olarak inşa edilmediğini, efendime söyleyeyim, Sıbyan Mektebi olarak kurulduğunu, daha sonraki dönemlerde bölgenin camiye ihtiyacı olması hasebiyle burasının camiye çevrildiğini, kıblenin de gelişi güzel böyle diğer camiler gibi bu tarafa döndürdüğünü, günümüzün teknolojisinde ise kıblenin farklı yönde olmasına binaen bu tarafa doğru çevrildiği yönünde yetkililerden bilgi aldık. Eskiden bu kaynaklardan okuduğumuza göre bu minare sonradan yapılmış bir minare. Zaten dikkat ettiğimizde de pek böyle bin beş yüz bin dört yüzlü yıllara e, uygun bir mimari şekli yok. bin dokuz yüz bin sekiz yüzlü yıllara ait mimariler var. Biz de bunların bu caminin minaresinin sonradan ekleme olduğunu görüyoruz. Şimdi şöyle bakıyoruz. İleride şadırvan var. Şadırvanın ilerisinde de tuvaletler var. V C'ye inilir diyor. Çok fazla da bir bu bölgenin Şeyi, cemaati de yok. Çünkü yeri de müsait değil. Aşağıda bir Şeyh Fenari Camii var. Oraya insanlar gidiyor. Şimdi Haki Baba Camii burası. Evet. Şimdi Haki Baba Anadolu'muzda manevi mimarlarından biri olduğu söyleniyor. Rivayet ediliyor. Onun adına burada bir medrese, bir Sibyan mektubu açıldığını, ta Saruhan Bey zamanına kadar bin dört on dördüncü yüzyıl, on beşinci yüzyıllarda yaşadığı yönünde rivayetler var. Başka kaynaklarda Haki Baba ile ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Akşamleyin bayağı çevirdim kitaplara, internette de arama yaptım. Haki Baba ile ilgili herhangi bir bilgi edinemedim. Şimdi merhumun mezarına doğru gidiyoruz. Bir de şu var, şu iki ağaç arasında geçenin günahlar affoluyormuş. Tabi bunlar hurafe. Ne kadar doğrudur onları Allah affetmedikten sonra iki ağacın arasında affın olması ne kadar olur bilmiyorum. Şimdi Haki Baba Anadolu'muzun mimari sultanlarından birisi olarak söylenildi. Şimdi bu kitabede Haki Baba ile ilgili bilgiler yazıyor. Tabi bu da bu kaynak sağlam bir kaynak mıdır değil midir bilmiyoruz. Hazreti Haki Baba devrin alperenlerindendir. Manisa şehrinin Saruhanoğulları'nın eline geçmesinden ve Manisa'nın Türkleşip Müslüman, Müslüman olmasına önemli önemli payesi olan zattır demiş. Caminin kitabesinin özelliği yansıtılmaktadır. Sanki yaktığı şehir ile bu cami dahi din, kendi yandı düşmanın hep oldular matem ikarin, kaçtılar bak inlerinden kalmadı nam nişan, gayretullah'tır bu yahu hamdalı fethi mübin. Haki Baba. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bizim manevi inancımıza göre ayak ucu orası olması lazım, başı burası olması lazım. Ama orada bir kafa var. Bu kafalar nedir, ne değildir, şey değil. Bu bir sarık. Genelde eski usul Osmanlı eserlerinde sarık olan kişi alim sınıfında değerlendirilmektedir. Evet, şimdi Haki Baba'nın mezarındayız. Anadolu elperenlerindendir diyor. Anadolu'yu Müslümanlaştıran, ehli sünnet vel cemaat akidesini yerleştiren büyük zatlardandır. Buralarda da büyük zatlar var.
Evet, şöyle bakıyoruz. Çok büyük. Evet, bunların büyük zat olduğu zaten belli. Ve şey diyoruz, Haki Babamız bu. Haki Baba ile ilgili siz de bilgileriniz varsa lütfen yorumlarınıza yazınız. Biz de bu büyük zatın manevi e, geçmişini öğrenelim. Manisa'mızın manevi şeylerini herkes öğrensin. Çünkü anladığım kadarıyla Kültür Bakanlığı olsun, Diyanet İşleri Başkanlığı olsun, müftülük olsun, bu konularda internet sitelerinde, diğer sosyal medya sitelerinde herhangi bunlarla ilgili bir şey yayınlamamışlar. Ve Manisa'nın çok zengin bir evet geçmişi var, tarihi var. Efendime manevi mimarları var. Bunları Manisalı tanımıyor. Manisalı olmayanların tanımasını da çok şey beklemek doğru değil. Evet, onun için Kültür Bakanlığı'na, Diyanet İşleri Başkanlığı'na sesleniyorum. Lütfen Manisa'mızın manevi dinamiklerine sahip çıkalım. Ve bunları her ortamda efendime söyleyeyim, açıklayalım. Şöyle şuradan çıkalım. Büyük bir alim kesimi olduğu buralarda görülüyor. Şimdi telefon geldi, gelmese iyi olacaktı ama şimdi manevi, manevi, manevi dinamiklerimiz. Allah bunların rahmetini üzerimizden esirge etmesin. Şimdi şöyle koyalım. Okuyan okur, okuyamayan çok fazla da şey etmemize gerek yok. Evet, şöyle Haki Baba Camii'nin minaresi. bin üç yüz altmış üçte bu yapılmış. Dediğim gibi o zaman yapıldığında buralar Sıbyan Mektebi olarak yapılmış. Evet. Sonradan bu minare eklenmiş. Bu minare eklendikten sonra da evet ve güzel bir minare eklenmiş bölgeye ediyor. Haki Baba ile ilgili bizim anlatabileceklerimiz bunlar. Allah o büyük zatların himmet teveccühlerini üzerimizden eksik etmesin. Yoksa bu maddi alemde bir sürü şer güçlerine karşı mücadele etmek elimizde değil. Eğer toprağın altı olmasa toprağın üstündeki bizler çok fazla bu işlerle mücadele edemeyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.